Sihirli Masal Diyarı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın adı Eşek ile Öküz. Hazırsanız masalımıza başlayalım. Vaktiyle zengin bir tüccar varmış. Malıyla mülkünün, parasıyla pulunun haddi hesabı yokmuş. Ayrıca Yüce Mevla tıpkı kulu ve peygamberi Hazreti Süleyman Efendimiz'e bahşettiği gibi bu tüccara karada yürüyen, suda yüzen, havada uçan hayvanların dilini anlama kudreti vermiş. Bu tüccarın ahırında bir eşekle öküz birlikte yaşarlarmış. Eşek ara sıra iş gördüğü halde arpa ve kepeklerin en güzellerini yerken sabahtan akşama kadar çift sürmekten iflahı kesilen öküz kuru saman yemekten enikonu gına gelmiş. Yazgısızlığına hayıflanan öküz bir gün miskin miskin uyuyan eşeğe bakıp içerlenmiş. Ah aziz dostum, sana imrenmemek ne mümkün? Efendimiz haftada bir gün sırtına bindiği halde sana otların en tazesini, kepeklerin en güzelini, arpaların en temizini veriyor. Ya ben, bak şu halime, bütün gün saban çekmekten imanım gevrediği halde bana düşen ne? Yalnızca bir parça kuru ot. Kaderine isyan ederek ağlayıp inleyen öküzü duyan eşek, hiç istifini bozmadan sadece bir gözünü açarak ona nasihat etmiş. Öküz sen bana ne? Yarın seni çifte sürecekleri zaman ite kaka git tarlaya, ardından çök yere. Ne kadar zorlarlarsa kalkma ayağa, dayan. Dayak atarsa sık dişini. Böyle yaparsan seni hasta zannedip ahıra geri götüreceklerdir. Geldiğinde sakın tıkınayım deme ha. Bir gün, iki gün ve hatta üç gün kocaman işkembene kilit vur. Aman ha, hiçbir şey yeme. Sonra benim gibi rahata kavuşursun. Kapı arkasına dolanan tüccar öküzle eşeğin konuştuklarını duyunca hiç sesini çıkarmadan evine girmiş. Sabahleyin emrindeki çiftçilerden biri yanına gelip öküzün hasta olduğunu söyleyince yerine eşeği çift sürmelerini emretmiş. Çiftçi derhal emri yerine getirip eşeği çifte sürmüş. Öküz bütün gün gizlice tıkına dursun, eşek ahıra varır varmaz takatsiz bir halde olduğu yere yığılmış. Öküz bir yandan geviş getirirken bir yandan da akıl verdiği için eşeğe şükran ifadelerini sunmuş.
Bir gün, iki gün derken eşek bu çileye artık daha fazla dayanamamış. Üçüncü akşam yorgun argın ahıra dönmüş. Öküz yine teşekkür ede dursun, güya kederli görünüp ağlamaklı bir sesle anırmaya başlamış. Öküz sebebini sorunca hıçkırıklara boğularak başlamış anlatmaya. Efendiyi konuşurken duydum. Yarın da ayağa kalkamazsan seni mezbahaya götürmelerini emretti. Bunu duyar duymaz beti benze atmış öküzün. Ama niçin diye sormuş. Eşek rakibini kündeye getirmenin kıvancıyla için için sevinirken duygularını belli etmeden cevap vermiş. Niçin olacak a öküz? Hiçbir işe yaramadığını anladılar ya. Hiç olmazsa etinden, derinden faydalanmak istiyorlar. Hala anlamadın mı? Öküzü bir telaştır almış. Planının tıkır tıkır işlediğini gören eşek hüzünlü bir dille ama seni sevdiğim için kesilmene gönlüm el vermiyor. Şimdi beni dikkatle dinle deyince öküz kulaklarını dikip kaygılı gözlerini eşeğe çevirmiş. Eşek devam etmiş. Sabahleyin geldiklerinde kalk ayağa, onlara sağlıklı olduğunu göstermek için hoplayıp zıpla. Kefeni yırtmak istiyorsan dediklerimi aynen yap. Öküz minnet dolu bakışlarıyla eşeğe defalarca teşekkür ettikten sonra tamam dostum demiş. Dediklerini harfiyen yerine getireceğim. Kapı arkasında gizlenen tüccar öküzle eşek arasında geçen konuşmaları dinledikten sonra gülerek dönmüş evine. Sabahleyin eşini yanına alıp bizzat kendisi gitmiş ahıra. Öküz sahibini karşısında görünce eşeğin uyarılarını hatırına getirip ayağa fırlayarak başlamış hoplayıp zıplamaya. Öküzün şaklabanlıklarını gören tüccar kahkahalar atarken eşi "Niçin kahkaha atıyorsun?" diye sormuş. "Hiç" deyip kestirip atmış tüccar. Ne ki ikna olmamış eşi, ısrar edince "Hayır hayır" demiş gülmekten kırılarak. "Bu hayatıma mal olacak bir sırdır." Eşi inadına diretince "Dedim ya, hayatıma mal olacak bir sır bu. Hala anlatmamı istiyor musun?" Başını sallayarak evet demiş eşi. O halde bekle demiş tüccar. Vasiyetimi yazıp geleyim. Çıkmış ahırdan eve doğru yürürken köpeğiyle horozun konuştuklarını duymuş. Onlar konuşa dursun tüccar gizlice onları dinlemiş. Köpek, "Efendimin ölecek olmasına nasıl gülersin?" Horoz, "Yok yok ona gülmüyorum. Aklına, aklına gülüyorum ben. Ben kümesimde elli tavuğa söz geçirirken o evinde tek bir eşine söz geçiremiyor." Köpek, E ne yapsın ki?" Horoz, "Ne mi yapacak? Sorduğun şeye bak. Alacak kuru söğüt dalını, gösterecek ucunu, o kadar canım." Köpek, "Nasıl yani?" Horoz, sen, sen misin her işe burnunu sokan diyecek, sopayla korkutacak canım." Köpeğinin sadakatine imrenip horozun sözlerine hak vermiş tüccar. Eşini alıp eve götürmüş. Yatak odasına geçirdikten sonra sopayı çıkartıp üzerine lazım olmayan işlere bir daha burnunu sokmamasını, aksi takdirde kendisini döveceğini söylemiş. Eşi korkmuş. Tamam demiş, bir daha tövbe.
O günden sonra küçük kıyametleri birbirlerine ayırıncaya kadar mutlu mesut, huzurlu bir yaşam sürmüşler. Bugünkü masalımız da burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.